Şimdi Titan Ligi yolunda gidiyoruz. Hadi bakalım. Ee, şu sesleri biraz kısayım ya. Dur, dur, dur. Şöyle. Şöyle iyi bence. Hı. Saldırı gelmiş hemen. Saldırılar gelmiş. üç saat önce, on yedi saat önce, bir gün önce falan filan. yüzde seksen almış. Yani klasik şu balon mudur nedir, ona saldırıyorlar. Ee, etraf mezarlık dolmuş, mezarlıklı ama ses çok yüksek çıkıyor ya. Şuradan kaynaklı mı acaba? Neyse. Ee, ses tamam. Hallettik ses sıkıntısını. Şu anda sesin iyice gelmesi gerekiyor. Sizlere hemen şöyle daha demin yaptığım saldırıya gelelim diyeceğim de hemen bakalım ya. Klan savaşında o bana saldırıyorlar. <laughs> Hadi bakalım. <laughs> Bakalım kendimizi savunabilecek miyiz? Evet, klasik bir Zeppelin, tazı Zeppelin. Zeppelin'i belediye binasının orada indirdi ve ne yapıyor lan o? Salak. Bir şey yok. Hepsini öldürdüm ki. Hepsi öldü. Evet. <laughs> Bak iki yıldız oynuyor hemen. Üçleyemeyecek ya. İki yıldız oynuyor hemen. Ej- Bütün orduyu belediye binasının olduğu yerden doğru salladı böyle direkt. Koruyucu, kraliçe, kral hepsini yolladı. Direkt bastı abi. Adam e, üçleyemeyeceğini anladı bu arada. Evet, benim burada görünmezlik büyüsü çalıştı ve belediyemin üstünü kapattı ancak e, işe yaramadı. İşe yaramadı. E, burada şampiyon bir şeyler yapmaya çalışıyor şampiyonlara. E, ancak e, görünen köy kılavuz istemez, çok büyük yüksek bir yüzde alamayacak. E, ki gitti zaten, yani o Zeppelin'i düşürdü. Oradaki askerler öldü. Gitti. Ben de ikinci yıldızı al- alabilir mi ya? Alır alır bence, o kadar da değil yani. Değil mi? Alır alır. Alacak gibi. Alamayacak mı lan? Hadi lan. Öldür. Vur. Yok yok. Aldı aldı. Aldı. Neyse, ikinci yıldızı da zar zor aldı yüzde elli bir ile. Kendimizi iyi savunduk. Ee, biraz şans tabii. Adam şeyleri yanlış attı. Atamadı daha doğrusu. Zar zor yüzde elli aldı. Sizlere ben şu saldırımı gösterecektim. otuz sekiz kupa aldım. Ee, son saldırımda.
Çok güzel bir saldırı yaptım. Güzel yani taktik kokuyor resmen. Şurada hemen görünmez büyük büyükse şu iki savunma hava savunmasını patlattım. Biraz hızlandırayım şunu. Patlattım. Ee, orada da direkt bir tane kaldı. Onu da şuraya attım direkt. Hemen balonlara salladım koruyucu. Burada bir hata yaptım. Ufak bir hata. Koruyucu erken bastım. Ancak sıkıntı yok. Burada belediye binası inmedi. Belediye binası inmeyince de ne var ne yok böyle salladım işte. Ancak e, ölü bir köylü. Ölü bir köylü. İşte kaya saçarlar da ilk sayılarda falan ölü olduğu için kupa da çok yüksek. Yani otuz sekiz kupa çok fazladır yani kupa kasan birisi için. E, sonuçta efsane ligde değiliz yani. E, efsane ligde olmadığımız için kırk kupa vermiyor üçleyince. otuz sekiz kupa oynadım ve rahatlıkla üçledim. Şu anda e, ordular hazır olması gerekiyor. Evet, ordularımız hazır. Sizlere şöyle bir canlı saldırı yapalım. yirmi kupa geç. Geç. O aslında ganimet için saldırabilirdik. Laboratuvar boş. Aynen hani aynen aynen. Ee, ganimet için saldırı yapabiliriz. Çünkü e, laboratuvarımız boşta. otuz kupa. Geç. Ganimete oynayacağım ya. Ganimete oynayacağım, evet, karar verdim şu anda. Şu anda karar verdim. Ani bir karar değişikliği. otuz bir kupa. Lan bunda ne işlerim be. Ganimet lazım, ganimet. Bu otuz bir kupa. Bak bak oyun oyun bilerek şey yapıyor bana ya. Bilerek yapıyor ya. Ha, güzel. Güzel bir köy geldi. Üçleyebilecek miyiz? Hmm. Çok kritik. Bunun neresine bir buçuk milyon şey veriyor la? Neyse. Şurada şeylere dokunuyoruz. Hava patlatıcılarını iptal ediyoruz. Şöyle verdim. Şöyle yaptım ama olmayacak be. Ah, ıh be. Neyse. Şuradan e, şöyle şöyle yolladım. E, şuradan şunu, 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 şunu yolladım. Şunu yolladım. Patlattım. Şurayı da verdim şunu. Haydi bakalım. Yok edin orayı aslanlarım benim, aslanlarım. Kasırgaya tutulma işte. Kasırgaya tutunma. Çıkın o kasırgadan. Ah, kasırga mahvetti. Kasırga kasırga.
Koruyucu şampiyonun şeyi ne ara patladı? O top, şu top var ya, top kilitlendi. Şu sekme işi halletseler yok mu? Şu ikisi diyeceğim de öldü onlar, koruyucu mahvetti ya. Neyse, lav tazılar, şu lavcıklar var. Ne diyorlar bunlara işte. Ne haltsa. Of. Bakalım hemen. Hadi kraliçem. Evet. Anka kuşu. Anka kuşu halletti. Anka kuşu. Çok güzel değil mi ya? Anka. Kuşu güzel yapmışlar ama hani. Sevdim yani. Bak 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 bak. Çok kritik. Bak şu cehennem kulesine bak. Aldık ama aldık ya. Şunu da basayım da. Sağda solda bir şey kaldı mı? Bence kalmadı değil mi? Bunlar kaldı aynen. Güzel ya. Güzel bir şekilde üçledik. İlk üçümüz geldi. Güzel bir ganimet elde ettik. bir buçuk milyon. Kupamız az. Yapacak bir şey yok. Şu an neyi basmamız gerekiyor? Bakalım. on saat sonra şu kertenkelemiz açılacak. Yani şunu basacağım. Kesinlikle yıldırım büyüsünü basacağım. Başka hani ne basabilirim ki yani? Düşünüyorum da yok yani başka bir şey basamam. Neyse. Geç. Geç. Oy bu güzeldi abi. Bunu ben alamam ki ya. Baksana. Yok yok. Yemez bu. Yok. Hmm, çok kritik. Bakalım. Ee, patlatıcılar nerede? Patlatıcıları göremiyorum. Patlatıcılar şurada. Yani alanı şöyle bir saldırı yapsak aslında. Yani şöyle bir saldırı yapsak aslında yer. Evet yer. Şöyle tık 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 tık. Tamam. Hemen şöyle ters taraftan aslanlar gidin hadi bakalım. Haydi bakalım. Şöyle monolitin olduğu taraftan bütün şeyleri yolluyorum. Şurada basıyorum. Şöyle de yolluyorum. Orman birincisini yolluyorum. Şöyle bir yollamayı unuttum yine.
Uf, hadi bakalım. Üçledik mi? Geliyor mu bir üçlük? Yiyor mu? Kraliçemiz iç bölgeye girdi. Bu çok güzel bir şey aslında. Evet. Tamam. Tamam ya, aldık. Kraliçemiz güzel temizlik yaptı. X I O da öldürün şunu. Tamam. Tamam, sakin. Sakin. Aldık abi. Ya kral, senin burada ne işin var ya? Biz nerede savaşıyoruz? Kral nerede? Uh. Neyse, o barbarlar ölmesin. Evet. Tamam. İkinci üçlümüzü aldık. Kupa olmadı. Yani kupa yemedi. dört bin yirmi kupadayız ve Titan için bir seksen kupamız daha gerekiyor. Titan Ligi'ne zorluyoruz. Hadi bakalım. İki saldırımızı yaptık. Ordular bitti. Orduların hepsini tükettik. Hepsini eğitime geri sokuyoruz. Ee, hedefim şu anda laboratuvar doldurmak. Ganimet için yaptığım saldırıların hiçbirini size atmayacağım. Gerek yok. Titan Ligi'ne çıktığımız videoyu atarım diyeceğim. Tam o sırada bir saldırı daha geliyor. yedinciden beşinciye bir, e, saldırı geliyor. Bakıyoruz. Evet. Zeppelin operasyonu yine. Zeppelin'i istediği noktada indiremedi arkadaş. Arkadaş ben istediği noktada indiremedi. Ee, belediyeyi indirmek isteyecektir. Ancak şu üç sekmeyi resmen yok etti. Belediyeyi de indirdi. Çok güzel. Çok güzel bir saldırı yaptı. Rakibi tebrik ediyorum. Evet. Şuradan girişini yaptı. İlk önce balonları salsaydın iyiydi be kardeşim. Evet. Cehennem Kulesi burada hemen bir tane ejderhaya, pardon balona mı kilitlendi orada, ne kilitlendi tam göremedim. Şurada iki tane kaya saçar niye yan yana? Şunun bir tanesini üst tarafa atsaydın ya. Şakir. Hemen ooo, o ne lan öyle? Oyuna yeni şeyler gelmiş. Deprem deprem falan. Bakacağız ya. Baksana kraliçenin arkasından şifacılar çıkıyor.
Şey gibi oldu böyle hani e, yeni telefon alan böyle hani babalar olur ya, böyle büyükler böyle yeni telefon alan böyle cahil kalırlar ya. Onlar gibi hissediyorum ama üçlük geliyor mu bu arada? Ben göre alabilir miyiz? Daha kaya saçarlar var. Cehennem kulesi var. Hava savunması fuşkur fuşkur atıyor vallahi. Barbar kralımız ayakta. Üst taraftan da geliyor ama. Üst taraftan da ejderler geliyor. Birkaç tane ejderha da üst tarafı temizlemeye gitmiş. Bence gelemez ya. Gelir, gelir mi? İşlemesin ya. Kraliçe ama kraliçe sıkıntı. Kraliçe büyük sıkıntı. Bence üşüyecek gibi. Şu ejderhaya odaklansa bence üşüyecek ya. Üçler üçler. Üçler. Üçleyecek. Üçledi. Rakibi tebrik ediyorum. Rakip de Suriyeliler. Ben bu Suriyelilerin burada yaşadıklarına eminim yani. <laughs> Burada yaşıyorlardır bence. Güzel. Şu an yirmi dörde yirmi beş rakip öne geçti. Daha bizim Bedo saldırılarını yapmadı. Bedo da zaten biri, iki, üçler. Geri kalan alt kısım zaten üçlenmiş. Ben size zaten bir önceki videoda zaten kendi üçlüklerimi izlettim. Gidip izlersiniz. Burada da bizden ben ayaktayım. Bana kimse saldıramaz ya. Şöyle söyleyeyim size. İkinci bana saldırdı, olmadı. Birinci de zaten biri ikiye saldırdığı için olmadı. Ee, hani şu anda Bedo da girip saldırılarını yaparsa birinci ikinciye karşı e, yaparsa savaşı kazanıyoruz. Savaşı da ben kazandırıyorum bu arada. İkinci bir saldırı geldi de neyse onu izletmeyeyim. Siktir edin ya. Neyse hadi görüşürüz.